Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Heh? Uyandın mı annem? Uyandın mı üzüm hoşum? Uyandın mı? Allah'ım bu benimle uyumayı çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Annem ya. Üzüm hoşum benimle beraber uyumayı çok seviyor. Lokum Hanım da Caner'cimle uyumayı çok seviyor arkadaşlar. Biz uyandık yani bayağı oldu ben uyanalı. Sonrasında baktım Caner'in üstü açılmış. Onun üstünü örterken bak. Onun üstünü örterken e, Lokumu da sevdim. Onu severken üzüm de burada uyandı. Hadi bir acılı işin annesi. İşte dedim hemen videoyu başlatayım. Üzüm Hoş'la beraber videoyu başlatayım. Şu halimi size bir göstereyim dedim ama öncesinde nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Biraz böyle perişan bir başlangıç oldu ama yatak yorgan dağınık. Ay iyisin annesi. Çok tatlı teyzesi bu. Çok çok. Çok. Lavaboda bir tüyü var şu an. Lavaboda bir tüyü var, anlatamam size. Önce nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey gönlünüzce oluyordur. Ben dün akşamdan beri böyleyim arkadaşlar. Boynumdan hiç çıkarmadım ama çok şükür Allah'a çok daha iyiyim bugün. Sağa sola yatıramıyordum boynumu. Şöyle inanın araba kullanırken ay çok şükür Rabbime, Allah'ım kimseye dert vermesin, ağrı vermesin. Araba kullanır. Aşkım. Ee, Allah'ım gördünüz mü? Nasıl sevmeyeyim ben bu çocuğu? Nasıl sevmeyeyim ben bu çocuğu? Annem gel. Araba kullanırken inanın kafamı böyle sağa sola çeviremedim yani. Hep çocuklara dedim araba geliyor mu? Oraya bak, buraya bak. Birazcık zor kullandım. Ama çok şükür gittik geldik. Boynumda işte dediğim gibi biraz daha iyi. Yani biraz değil, çok çok iyi düne göre. Gel. Ha, sevilme saati geldi üzümün. Üzümün sevilme saati geldi teyzeler. Hadi ben bunu seveyim. Yatağımızı, yorganımızı bir toplayayım. Ondan sonra gelirim yine karşınıza. Azıcık şunun, şunun sevgi eksiğini bir gidermem lazım. Bakın şuna. Allah'ım Allah'ım. Ne konuştuğumu da anlamadım. Üzüm hep araya girdi. Hep. <laughs> Şimdi şu camları falan bir açalım. Lokumu da göstereyim size. Bir göstereyim bakayım. Lokum bıraktığım gibi mi? Yani yatıyordu abisinin ayak yanında. Heh, biraz da böyle mi sevmem gerekiyor? Biraz da böyle mi seveyim? Heh, biraz da böyle mi seveyim? Kurban olduğum. Yaradana kurban olsun annesi. Yaradana kurban olsun yaradana. Ha minnoşum benim, minnoş çocuğum. Minnoş çocuğum. Bakar mısınız mırlamasına? Mır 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 bir yakışıklı. Mır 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 bir yakışıklı. Mır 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 mır. Allah'ım. Her şey sevgi üzerine arkadaşlar. Her şey sevgi üzerine. Sevgi kadar büyük bir şey yok. Sev, sevmek, sevebilmek kadar büyük bir nimet yok. Bunlar benim canım canım. Çok kızıyorum ama onlarsız da olmuyor, olmuyor. Dün yıkadığım lavabomun üstü o kadar tüyü dolu ki. Üzüm lavabodan su içmeyi çok seviyor ya. Cansucuğum muhtemelen sabahleyin su içirdi ona.
Banyoda. O benim bebeğim. Az lokumu da göstereyim size. Evet. Kendinden geçmiş burada. Annem ya, niye geldin kızın yanına? Şimdi onu yalayacak. Heh. Heh. Lokum bayılıyor. Burada uyumaya bayılıyor. Yorganın içine giriyor. Abisinin yanında yatıyor. Annem. Lokum. Heh. Heh. Özleştiniz mi? Özleştiniz mi? Bir kavga ediyorlar, bir böyleler işte. Birazdan pati vururlar birbirlerine. Ah, ah. Bu yatak, yorgan nasıl temizlenecek Lokum Hanım? Aslında pazartesi günü değişmesi gereken e, nevresimimi değiştirdim arkadaşlar. İki gün, üç gün rotarlı oldu. Olsun bakalım. Yetişemedim demek ki. <laughs> Haftalık değiştiriyorum aslında arkadaşlar. Haftada iki gün falan değiş. Haftada iki kere değiştirsek çok daha iyi olacak aslında ama ancak bu kadar oluyor diyeyim, ne diyeyim. Şimdi şu yatağın içini halledeceğim ve hemen üzerimi değiştirip mutfağa gireceğim. Dün ben evin işini de yapamadım biliyorsunuz. Fırfırella, Fırfırella'nın şarjı bitmişti. Ee, onu da hallederim diyeceğim ama şey de yapasım var. Kendim kablolu süpürgeyle süpürsem mi acaba diye de düşünmüyor değilim. Çünkü Fırfırella'nın e, süpürmesi birazcık yavaş oluyor. O yüzden hani ben bir el atsam mı acaba, dip köşe girsem mi diye karar veremedim. Az önce boynumdan şeyi, atkıyı da çıkardım arkadaşlar. Ee, ama boynum böyle bir üşür gibi oldu, korktum. <laughs> Korktum, sonradan da dedim Yeliz dursun biraz daha. Şimdi pijamalardan kurtulurum da onu takmaya devam ederim ya da daha ince bir şey mi takarım bilemiyorum kızlar. Daha önce de hiç bu kadarını yaşamamıştım. Yani boyun tutulmasının bu şekilde olanını yaşamamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Beni bayağı bir zorladı. Şu örtüyü de, nevresimi de geçirdik mi geriye örtüsü kalıyor. Vallahi ben nevresimleri ütüleyemiyorum arkadaşlar. Hmm, şeyi normal kıyafeti zor ütülüyorum kız. Kaldı ki nevresim çok daha zor benim için. Hem zamanım yok, hem kollarım daha böyle bir e, ağrıyor ütü yaparken. Şimdi yorgan da bunun içinde döndü gibi oldu. Markete de gitmem lazım. Yemek planlaması yapıyorum kafamdan ama tam olarak da netleştiremedim. Önceki günden yayla çorbam var. Oldu galiba. Şu düğmeleri kapatalım. Önceki günden yayla çorbam var. Arzucumdan getirdiğim e, pilavdan var. Az bir şey ama çok değil. Az bir şey ondan var. E, sonrasında ne var?
Sonrasında ne var bilmiyorum. Bakacağım, ayarlayacağım. Domatesim falan var. Tamam, şunu da bir şöyle bir sallayalım. Nevresim olayımız da tamam olsun. Sonra bir örtüsünü de serdik mi? Yatak odası. Bir de tozunu almam lazım tabii şimdi. Süpürme falan da olunca zaten toz işi olur. Şu kapıma da bakayım. Hop. Kargo geldi. Cansucuğum bir şeyler sipariş ediyor. Onun kargoları geliyor. Hemen kapıyı açtım, geldim. Tamamdır. Mis gibi tertemiz nevresim. Kim sevmez ki temiz nevresimde uyumayı. Ha şey, bir arkadaşım şey demiş, öyle yapayım bu sefer. Yastıkları şöyle koyalım. Düzenlemesini böyle yapalım. Bitireyim, video çok uzamasın, en son halini gösteririm arkadaşlar size. Şöyle bir ayarlama yapacağım. Hemen şöyle yatağımı göstereyim arkadaşlar. Bir arkadaşım söylemişti. Fulya Erol, Fulya'cım galiba. Ya da başka biri de olabilir. Hani e, yorganınızı da geriye katlasanız daha güzel olmaz mı? Daha hoş olmaz mı Yeliz Hanımcığım demişti. Evet, hoş oluyor <laughs> ama oyalıyor. <laughs> Güzel oldu arkadaşlar. Yorumunuzu da bekliyorum. Hemen makinemi de çalıştırdım. Nevresimlerimi attım. Su sesini duyuyorsunuzdur. Nevresimlerimi de attım. Şimdi ben de hemen şu... Ay bunu çıkarmayacağım dedim ama beni birazcık boğuyor gibi oldu arkadaşlar. Ne kadar vurguladım. Yor yor. <laughs> Boğuyor, yoruyor gibi falan. Türkçemizi çok düzgün kullandım. Ee, beni böyle birazcık boğdu arkadaşlar. Bunaldım da şimdi üstüm başım da kalın olunca. Hemen üstümü değiştireceğim ve mutfağa gireceğim. Tatlım yok. Ee, tatlı yapmayı planlıyorum. Çok güzel bir tatlı yapacağım. Durun bakalım. Hemen üstümü değiştireyim. Çamaşırım yıkanırken mutfağıma gireyim. Yemeğimi planlayayım. Tatlımı yapayım. Evin işleri var biliyorsunuz. Her gün günlük yapılması gereken işler. O zaman hepimize kolay gelsin. Tripodumu da oradan kaldırayım. Ben ev halimi olduğu gibi çekiyorum arkadaşlar. Tripod'dan çektiğim için düzeltirken yatağı falan. Aceleyle oradan da kaldırmadım. Görüntü için kusura bakmayın. Hadi şu üstümü değiştireyim ve günün geri kalanına devam edelim. Arkadaşlar, kaynanam geldi ve benim e, sorunuma çözüm buldu. Ne yemeği yapacağım, ne yemeği yapacağım diye düşünürken kocacığım geldi ve dedi ki, ne dedin?
İftar yemeği yaptık.
Ne dedin?
İftar yemeği.
<laughs> İftar, <laughs> İftar yemeği. <laughs> Güzel güzel espriydi. E, patates oturtma yap dedi. Dedim kıymalı kıymalı patates yemeği mi yapsam acaba dedim. Böyle dedi, yan yan doğruyorsun dedi, büyük büyük e, kıymalı yapıyorsun ya ondan yap dedi. Patates oturtmaya karar kıldık arkadaşlar. Şimdi ben hemen hazırlığıma başlayacağım. Yemeğimi ocağa koyacağım. <laughs> Bana diyor ki niye öyle diyorsun kocacığım?
Niye öyle diyorum karıcığım?
Yemeği erkenden yap diyorsun ya.
E yemek Allah hazır olsun ya.
<laughs>
Millet sekizde iftar açıyor, biz sekiz buçukta açıyoruz.
Aşk olsun.
Açıyoruz da <laughs> yemek, yemekler biraz gecikiyor yani.
Ha. <laughs> Ya, iftar hiç geç açmadık ki öyle.
Emin misin?
Evet.
Evet, su içip açıyoruz, sonra yemek yiyoruz.
<laughs> Hayır ama yemeği, sofrada yemeğimiz olmadı, hiç olmadı.
Sen şu şeyi getir hadi bakayım.
<laughs> Ama yemek saatimiz geç, evet. Ee, Ramazan dışında geçiyoruz. Kabul ediyorum, evet.
Kabul etti.
Kabul, kabul ediyorum.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle kabul ediyorum. Yemek geç kalıyor.
Biraz bazen yatsı ezanına yaklaşıyoruz.
Evet, olabiliyor. Çünkü iki de kahvaltı yapmış oluyoruz.
Hadi elim üşüdü.
Tamam, bırak, elinde tutmak zorunda değilsin ki. Tamam, ben yardım edeyim Ali Bey'e. Hemen yardım edeyim. Ali Bey'i mutfaktan gönderdikten sonra hemen patatesimi aldım. Niye gönderdin derseniz çok konuşuyor. <laughs> Çok işe karışıyor. <laughs> Hemen onu gönderdim. Dedim kocacığım çok teşekkür ederim. Tamam, çok sağ ol. Mutfağı terk edebilirsin. <laughs> Hemen şöyle patatesleri aldım. Çünkü buzdolabına el atıyor ve çok konuşuyor gerçekten. Çok karışıyor benim işim arkadaşlar. Haklı olduğu noktalar var evet ama <laughs> benim de haklı olduğum noktalar var. Şimdi patatesimi aldım geldim. Soğanımı aldım geldim. Hemen şöyle yemeğimi ocağa koyacağım. Kıymayı tencerede çözdürdüm arkadaşlar. Hatta altı açık. Cansucuğum kapatır mısın tencerenin altını? Cansucuğum da geldi, teyzeleri daha yenice.
Teyzeleri teyze.
Teyzeleri teyzeleri. <laughs> Nasıl geçti günün?
Kafam hiç yerinde değil bugün.
Neden?
Hayalet gibi gezdim bütün gün.
Sesinden belli, enerjin hiç yok.
Derse girmedim son derse falan.
Hiç enerjin yok. Hayalet gibi gezdim bugün. Kafam hiç yerinde değil diyor.
Cerrahi dersine ikinci dersine çıkıp gelecektim. Hoca blok ders yaptı, ondan da çıkamadım. Böyle boş boş baktım.
Niye bu kadar yorgunsun peki?
Bilmiyorum, dün akşamdan dolayı galiba. Dün de ayakta uyudum ya.
Nasıl?
Yetmedi uyku, sabah da erken kalktım.
Ha. Yani dün okula gitti, okuldan kursa gitti, kurstan yemeğe, yemek davetine gittik Arzucuğuma. İşte hayat koşturmacası herkesi yoruyor. Herkesin kendine göre yorgunluğu var arkadaşlar. Ben şimdi şu patateslerimi bir soyayım. Ee, hafif şöyle tencerede bir kızartayım. Sonra üzerine de soslu kıymayı dökerim. Aslında biberim yok, yeşil biberim yok. Domatesim var, yeşil biberim yok. Markete gitmem gerekiyor. Gidebilecek miyim bilmiyorum. Evi süpürmedim. Tatlı yapacağım. Aslında böyle canım tatlı çekiyor ama şey de çekiyor. Böyle gelin pastası gibi muhallebili böyle kekli bir pasta da çekiyor canım. Sabahki tartıda gördüğüm rakamlardan sonra hala canım bir şeyler çekebiliyor arkadaşlar. Bu da enteresan gerçekten. Neyse, karar vereceğim, yapacağım. Hemen şu patateslerimi dediğim gibi halledeyim. Yemeğimi ocağa koyayım. Erkenden pişsin. Ali Bey'in dediği gibi olmasın. Millet sekizde açıyor, biz sekiz buçukta açıyoruz diyor ya. Bu erkekler hep böyleler. Hemen halledeyim şurayı. Tenceremi çıkardım, yağını ekledim. Burada kıymamı çözdürdüm arkadaşlar. Şimdi soğanla falan da bir kavuracağım tabii. Burada beklesin. Patatesim de hazır. Şimdi patatesi tencereye alacağım. Şöyle bir alt üst edeceğim. Rengi dönene kadar Rengi dönene kadar, şöyle bir kızarma tadı gelene kadar bir karıştıracağım. Lezzetli olsun. Patateslerim şöyle bir kızardılar. Burada da sosumu hemen hazırladım. Soğan, sarımsak, e, öncesinde kavurmuş olduğum kıyma, domates salçası, domates sosu ve buzdolabında dondurucumda olan kapya biberlerden ekledim arkadaşlar. Şimdi üstüne sıcak su ekleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber ekleyeceğim. Baharatlarımı da getirdim, böyle kaşıklı baharatlarımı. Hemen buluşturacağım ve yemeğimizi pişmeye bırakacağım. Evet, buluştular. Üstüne domatesini de doğradım. Şöyle kapağını da kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Mutfakta tatlı yapmaya da giriştim arkadaşlar. Hemen dört tane yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, kabartma tozu ve vanilinle güzel bir gelin pastası hamuru çırptım. Fırınımı çalıştırdım. Hamurumu borcama alıp hemen pişmeye bırakacağım. O sırada muhallebisini yapacağım. Yemeğim pişti. Bu sefer masanın üzerinde yapıyorum. Buranın ışığı çok güzel. Çekimi burada yapayım dedim. O yüzden şimdi fırınımın ısınmasını bekliyorum. Hemen hamurumu da borcama bir dökeyim. Pişmesi için bırakayım. Arkadaşlar, kirli ocak kapağımdan, şey fırın kapağımın ardındaki güzelliğe bakar mısınız? Silemedim burayı yakın zamanda. <laughs> Ama şunu da size göstermek istedim. Alttan kabar, kızarmadı herhalde daha. Üstten çok güzel kabardı, kızardı.
<laughs> Burada televizyon izler gibi.
Ha?
Ama bak şurada yanlardan kızarmış biraz.
Evet, kızarmaya başladı. Birazdan çıkarırız. Çok güzel oldu ya. Bakar mısınız?
Teyzeleri teyze.
Teyzeleri, teyzeleri. <laughs> Mantımı haşladım. Gelin pastamın keki pişti. Muhallebisi de pişti arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle kıyma kavurdum dedim ya, kıymam fazlaydı. Patates yemeğine de fazla olacaktı. Birazını ayırdım. Mantı haşladım. Şimdi ince ince soğanımı doğruyorum. Soğanı kavuracağım. Kıymayı tekrardan içine atacağım. Şöyle salçayla, baharatla bir baharat koyar mıyım? Koyarım azıcık karabiber falan. Bir kavuracağım tekrardan. E, mantıyı içine atıp karıştıracağım. Harmanlayacağım arkadaşlar. Üzerine de şöyle sarımsaklı yoğurdu gezdiririz. Aslında sarım, sarımsaklı yoğurdun üstüne bu malzemeyi gezdirsek de olur ama <laughs> bilemedim. Karar veremedim. Şimdi kıymam da birazcık az. Her yerine de bulaşsın istiyorum. Yani böyle bir güzel bir sos olsun mantının içinde. Kuru mantı almıştık şeyden. Tarım Kredi Kooperatifi marketinden. O yüzden böyle değerlendireyim istedim. Şimdi Arzucum'dan getirdim. Azıcık pilavım da var. Hani patates yemeğinin yanına ne yapayım ne yapayım aklıma bu geldi. Çorbam da var, yayla çorbam. Önceki günden yaptığım. Evet. Şöyle kıymanın kaşığını alayım.
Tamam. Aslında üstüne mi döksem acaba Cansucuğum?
Efendim.
Bebişim bu kıymayı mantının üstüne mi dökeyim yoksa harmanlayayım mı kıymayla mantıyı?
Harmanlama çünkü ben kıymayı pek sevmiyorum.
Ha. Cansucuğum harmanlama dedi. Kıymayı çok sevmiyorum dedi. O zaman üstüne dökerim. Tamam öyle yapayım. Bulduk, ortak noktayı bulduk. Tamam, şu soğan bir kavrulsun o zaman. Hemen kıymayı halledeyim. Mantımızı şöyle borcama aldım. Yoğurdumu da getirdim arkadaşlar. Şey yapacağım. E, sarımsaklı yoğurdunu yapacağım hemen. Bu borcamımı da yeni almıştım biliyorsunuz. İlk kez kullanacağım şimdi onu. Küçüğünü. Büyüğünü kullandım daha önce. Ve e, saat yediye beş var. Arkadaşlar. Cansucuğum kim yapıyor şimdi sarımsaklı yoğurdu?
Ben yoğurdu çırpayım, sen sarımsağını getir. Nasıl fikir?
Sarımsak burada bebişim.
Sen ben yoğurdu çırpayım, sen sarımsağını getir.
Tamam, sarımsak. <laughs> Tamam. Şöyle salatamı da yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Domatese kıydım. Ali'nin domatesinden bir tane kaldı, pembe domatesten.
Bunun küçüğü makinede mi?
Benim de neyin küçüğü bebişim? Hayır, üst rafta, üst çekmecede. Hemen şöyle sarımsağımızı soyalım. Açma kocacığım, açma. Üzüm odada da arkadaşlar.
Sen yanına git de sev biraz onu.
<laughs> Kapısı kapalı.
Bunda yok.
Çıkmak istiyor. Şimdi masayı falan hazırlayacağız. Tuz da ekle yavrum sen ona.
Mantının kaşığı yaparız.
Üstüne dökeceğim ya zaten. Masamızı hazırlamaya başladık. Ali Beyciğim böyle sularımızı dizdi arkadaşlar. Sağ olsun. Masamızı açtı. Cansucuğum salatayı koydu. Fırına pideyi koyduk. Fırında kek pişmişti biliyorsunuz, sıcak sıcak. Şimdi pide de sıcacık olacak orada. Burada da mantım hazır. Evet. Hemen bunu da... Oy ne kadar ağır Caner. Annem şurayı aç. Aç bebişim, hemen şöyle bir şey yapalım. Yer açalım yani, yer açalım çocuğum. Baban dizmiş suları. <laughs> Dizmiş suları boydan boya.
Demek ki çok susamış.
Olabilir, olabilir. Şöyle hemen masamızı da ayarlayalım. Salatamız ve mantımız. Şimdi çorbalar koyulacak, tabaklar, kaseler çıkarılacak. Cansucuğum burada balkonda muhallebimizi soğutuyor.
Bayağı soğudu ya.
Soğumuştur onu artık şeyden sonra.
Dışı kabuk tutmasın diye.
Ha şeyden sonra hemen onu hallederiz. Kekimiz de pişti arkadaşlar böyle. Bunu da sütle ıslayacağız. Çok az kaldı ezana. Allah kabul eylesin. Bugün de soframızı kurduk.
Saat on üç geçiyor, okunur şimdi.
Şükürler olsun. Bafra'da yirmi bir geçeydi. Burada ne kadar acaba? iki dakika arası oluyor galiba.
Daha erken burada.
Hemen kalan işlerimizi de halledelim. Ali Bey'i de mutfağa soktuk arkadaşlar. Masamız hazır. Yıkanacak bulaşıklarımız tezgahta.
Ali Beyciğim de ekmekleri şimdi kesti. Sepete gerek yok. Annenin keskin bıçağı nerede diyor Cansu'ya. Sonra da diyor ki yarim keskin bıçak diyor. <laughs> Bir alem bu adam arkadaşlar. Bıçağı bıçağı gezdirme elinde.
Ay.
Tamam. Başka neyimiz eksik?
Ben istemiyorum pide.
Pide sıcak sıcak da yenir yavrum şimdi. Neyimiz eksik?
Çok da ısınmamış hiçbir şey yok.
Ezanımız.
Ezanımız eksik, evet. Yemeği ısıtmaya gerek var mı? Yemeğimiz de sıcak.
Tamam.
Tamam.
Buyurun arkadaşlar.
Evet, sekiz buçukta yiyoruz diyen arkadaşımı bir görün şimdi. Soframa bakın.
Yedi, yedi buçukta yiyoruz.
Ya ezan sekiz buçukta okunmuyor lan.
Ay baban diyor ki millet sekizde yiyor, biz sekiz buçukta yiyoruz yemeği diyor. Yani ezan olarak.
Yanlış mı kızım?
Millet altı buçukta yiyor ne?
Hayır, akşam yemeği olarak değil.
Hmm.
İftarda değil.
İftar olarak. sekizde orucu açıyorlar diyor.
Hani hiç geç açmadık dedi. Tabii ki açmıyoruz dedim. Su içiyoruz, açmış oluyoruz.
Yok canım. Aynen, en azından, en azından su içebiliyorum.
Açma ama. Hayır ama ezan ok- okundu mu hiç benim ortada sofram yokken?
Okunmadı mı?
Bu Ramazan'da. <laughs> Geçen sene olmuş olabilir.
Sen, sen Yeliz, hep hamur işi yediğin için kafan şu anda şey,
Aşk olsun.
Ha, ezan ezan ezan.
hatırlayamadın yani şu an.
Ezan okunuyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.
Allah kabul eylesin. Caner'cim de gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım kabul eylesin. Allah'ım sofralarımızın bereketini, evimizin bereketini, huzurunu, mutluluğunu eksik etmesin inşallah. Arkadaşlar, e, gelin pastamızın kekini bir güzel sütle ısladım. iki buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı şekerle beraber ısladım. Burada da yapmış olduğumuz muhallebiyi, burada da üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta var arkadaşlar. bir litre de sütümüz var. E, muhallebimizi pişirdik. Şimdi üstüne bir paket krem şantiyi ekledim. Bir güzel çırpmaya devam ediyorum. Sonrasında kekimizin üstüne dökeceğiz. Pastam hazır arkadaşlar. Hatta şöyle iki dilim hemen çıkardım. Videosunu çektim. Gördüğünüz gibi burada kirli bir tabak, burada temiz bir tabak. Ali Beyciğim ben pastayı yapıp halledene kadar uyumaya gitti. Vallahi saat de şu an kaç? Saat aslında erken, on buçuk ama yarın akşam görevi varmış. Sonraki akşam yine görevi varmış. O yüzden iş böyle ekstra görevler ona birazcık stres yapıyor. Hemen şu tripodu e, masaya koyup, telefonumu koyup sizinle beraber çıkaralım bir dilimi de. Hemen Caner'cime götüreyim. Şimdi size de göstereyim şöyle. Aslında iki üç saat bunun dinlenmesi ve beklemesi gerekiyor muhallebisi için arkadaşlar. Cansucuğum,
Hı.
yardım edeceksin mi? Etme.
Sen başarabilirsin.
Hallettim. <laughs> Evet, ben başardım. <laughs> Şöyle arkadaşlar bakın. Şu, şunu şuradan hemen yok edelim. <laughs> Evet, yok ettim onu.
Ne?
Kenarında şey vardı. Şöyle. Eğer iki üç saat buzdolabında, hatta bir gün bir gece buzdolabında bekletirseniz şu e, kremanın kıvamı çok daha güzel olacak.
Yok yok, bu arada çok güzel.
Çok daha böyle şey olacak arkadaşlar. Kendini tutacak, böyle kenarlardan akmayacak mesela. Şurada gördüğünüz gibi, gerçi bu kaşığı koyarken olmuştur. Neyse, evet. Gelin pastamız hazır arkadaşlar. Hemen bir çay demleyeceğim ve şimdi göstereceğim ama korkmayın, tamam mı?
Evleniyor.
Çayımı demleyeceğim ve şu mutfağı toplayacağım. Çayımı da demlemem lazım. Bu akşam çay. Cansucuğum, sen içer misin benimle? Çay içer misin?
Ben uyuyacağım az sonra. Biraz uyku problemi yaşıyorum ya birkaç gündür.
Tamam. O zaman tamam. Ben tek başıma çay içeceğim.
Ben tek kişilik benim.
Şu mutfağı toplayayım da iki bardak olsun içerim. Çayı demlemiş olmamın <laughs> mutluluğuyla, gazıyla hemen şurayı bir halledeyim arkadaşlar. Şurayı da makineye doldurayım. Sonrasında keyif çayıma geçeyim inşallah. Bitmiyor ya. Hele de tarif çektiğim gün gerçekten çok fazla hem dağılıyor hem daha yorucu oluyor ama seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani Instagram'daki ailemi de çok seviyorum. Buradaki ailemi de çok seviyorum. Yani güzel insana denk geldiyseniz her yer çok güzel. İyi ki güzel insanlara denk getirdi Rabbim beni. Arada çürük elmalar çıkıyor ama olur, o kadar da olur. Onlar da hayatın tuzu biberi mi diyelim. <laughs> Her şey güzel gitmez hayatta arkadaşlar. Arada birileri çıkacak, öyle kötü bir şeyler olacak yani. Allah beterinden korusun diyelim ve şurayı halledelim. Arkadaşlar şu an <laughs> lokumun yerinde olmak istiyorum. Evet lokum, senin yerine geçebilir miyim kızım? Lütfen. Lütfen, çok tatlı uyuyorsun. Ben de uyumak istiyorum. Saate bakın. Saat bire on var. Yeliz daha eller ıslak mutfakta. Yeliz daha mutfağını toplayamadı. Annem, lokum nasıl güzel uyuyor ya. Aşkım benim, bak bak. Bak. Mırlıyor mu kız? Gideyim de bir bardak çay içeyim bari arkadaşlar. Gerçekten ee, çok çaysadım. Öyle mi denir? Ne denir? Çok çay içesim geldi.
Çaysadım.
<laughs> Evet, çay çaysadım. <laughs> Hemen bir bardak doldurup içeceğim. Saat olmuş bir. Tam olarak bir saat şu an arkadaşlar. Ondan sonra bakın <laughs> tam bir. Yeliz çay içecek. Yeliz'in işi ancak bitti. Yani bıraktım bitti. <laughs> Bıraktım. Bırakmasam bitmiyor. Vallahi bacaklarım ağrıdı, dizlerim ağrıyor yani şu an. Gerçekten şöyle oturup ince belli bardağımda çay içmek istiyorum. <laughs> Yoruldum kız.
Ay Allah'ım. Dün gece ben sahur da yapmadım. Böyle çay falan da içmedim. Akşam da içmedik. Özledim şunu. <laughs> Çaysız olmuyor ya. Hani su içmeye çalışıyorum bugün. Çok daha fazla su içmeye çalıştım. Dün içemedim öyle fazla su. Vücudum böyle hemen susuz kalıyor. Onu da hissediyorum. Zarar yani her türlü susuz kalması da. Neyse arkadaşlar. Artık çay faslına geçebileceğim. Çayımı alacağım, içeriye gideceğim. Videomu düzenleyeceğim. Ondan sonra zamanım kalırsa da kaneviçe işleyeceğim. Birazcık iz-, işlemek istiyorum. Saat bir. Şöyle bir saat falan işleyebilsem hiç ara vermeden. Yani kaneviçe öyle bir şey. Bir de böyle sürekli renk geçişleri olduğu için, e, tam böyle şey yapıyorsun. Tam adapte oluyorsun, e, kaneviçeye. Böyle renkleri takip etmeye tam alışıyorsun. Bırakıyorsun. Yani böyle renk geçişleri olduğunda biraz daha zorluyor. Nerede kaldığını bulman zor. Takip etmen zor. E, sürekli de başından kalktığın zaman hiç ilerlemiyor. İnce iş biliyorsunuz. Eminim yüzde doksan dokuzunuz biliyordur kaneviçenin nasıl olduğunu, nasıl işlendiğini biliyordur en azından. Hani mantığını, matematiğini biliyordur. Böyle ona başladığın zaman hiç başından kalkmadan şöyle iki üç saat işleyeceksin ki ortaya bir şey çıksın. E, benim hayatımda bu mümkün mü? Asla mümkün değil. Hatta ben üzüm iplerle çok oynuyor, iplere rahat vermiyor diye ortada bile bırakamıyorum. Hani ortada görsem belki şöyle bir azıcık böyle zaman ayırayım, oturayım derim. Şimdi işim gücüm bitti. Ha, el işiye zaman geldi gibi bir mantık oluyor bende. Azıcık içeceğim. Mis mis. Ali Beyciğim içemedi ama. Onu da birazdan bir, bir iki saat sonra sahura kaldırırım. Yarın benim kursum da var. Seramik kursum yarın cuma. Şimdiden cumanız hayırlı olsun arkadaşlar. Rabbim cumamızı hayırlı mübarek eylesin. Cuma'nın nurunu, bereketini üzerimizden eksik etmesin inşallah. Cuma, evet. Seramik kursu da var. Çarşamba günü gidemedim. Yarın gitmem lazım. Eksiklerimi tamamlamam lazım. Yeliz'in koşturmacası devam ediyor. Ben hepinizi öpüyorum. Yapmış olduğunuz güzel yorumlar için, güzel sözler, kelimeler, sevgi dolu sözler, kelimeler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize kocaman kocaman ayrı ayrı sarılıyorum. Hepinize ayrı ayrı öpüyorum arkadaşlar. Allah bin kere razı olsun. Allah'ım güzel bakıp güzel gördüğünüz için bin kere razı olsun hepinizden. Beni severek izleyen, severek gönülden destek veren herkesten bin kere razı olsun Rabbim. İyi ki varsınız, iyi ki yolumuz kesişmiş. Yani buradaki en büyük motivasyon kaynağımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yani sizden gelen yorumlarla doğru yolda olduğumu bir kez daha anlamış oldum arkadaşlar. Rabbim kimseyi şaşırtmasın.
Rabbim kimseyi özünden sözünden çevirmesin, çevirtmesin. Ee, bir de ben hep şöyle dua ediyorum. Allah'ım diyorum, Allah'ım sen beni yücelt ama sen beni böyle yücelttikçe gönlümü de alçalt. Alçak gönüllü bir insan olmayı nasip et diyorum. Yani her manada yüceltsin istiyorum. Hani Rabbim beni yüceltsin, sizi de yüceltsin inşallah. Rabbim sen beni yücelt, yücelttikçe de kalbimi, gönlümü alçalt diye dua ediyorum. Kibri, hani kibiri şurama, hani vicdansızlığı, acımasızlığı şurama hiçbir zaman sokma nasip etme diye dua ediyorum Rabbime. İnşallah sizler için de dua edeyim o şekilde. Rabbim sizleri de böyle yüceltsin. Yücelttikçe gönlünüzü alçaltsın. Alçak gönüllü oldukça alçak gönüllü eylesin. Ee, insan öyle olmalı arkadaşlar. Yükseldikçe alçalmalı insan diye düşünüyorum. Kimseye yukarıdan bakmamalı. Çünkü kimsenin kimseden farkı yok. Gerçekten kimsenin kimseden fazlası yok, eksiği yok. Herkes aynı. Herkes Allah'ın kulu. Herkes bu dünyaya bir amaç için geldi. Hani iyi bir insan, iyi bir kul olabilmek için geldi. Rabbim inşallah nasip eylesin. Çok uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Artık bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla inşallah kavuşmak nasip olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.